Emin, yardıma ihtiyacın var. Birilerinin bu ilaçları hatırlatması lazım sana. Yanında durması lazım. En azından bir Kadir'le mi konuşsan?
Gel.
Beni istemişsiniz beyefendi.
Sır saklar mısın?
Ben rahmetli Mehmet Ali Bey'in sırdaşıydım efendim. Eşi İzel Hanım'ın bile bilmediklerini bilirdim. Gördüğüm, bildiğim ne varsa benle mezara gider. İçiniz rahat olsun.
Benim bazı ilaçlar almam lazım. Yaşlılık malum. Bazen unutuyorum bir şeyleri. Her gün bana evden çıkmadan hatırlatır mısın?
Emredersiniz. Başka bir arzunuz?
Bir ıhlamur içerim.
Hemen.
Kübra, kızım kirlilerin nerede? Ver hadi, çamaşır makinesini çalıştırmışken seninkileri de yıkayayım. Kübra, kime diyorum?
Üf, ya ne bileyim bıraktım yerdedir işte.
Münevver.
Efendim?
Münevver, müsait misiniz?
Servet?
Müsaade etsen Kübra ile konuşacağım biraz.
Kötü bir şey mi oldu?
Yok yok ya, öyle baba kız konuşması. Hadi bir müsaade et.
Tamam, ben şunları alayım hemen. Aldım, çıktım hemen. Gel.
Senin derdin ne lan? He? Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Neyin peşindesin sen?
Baba.
Sen beni bitirdin Kübra. Sen benim canımı okudun, canımı okudun canıma.
Baba söz veriyorum bir daha yapmayacağım. Özür dilerim.
Allah senin yüzünden ben canımın canını yakacağım be. Allah senin belanı vermesin be.
Baba ben bilmiyordum. Bilsem.
Sana niye kızıyorsam? Hepsi benim suçum. Hepsi benim suçum. Düştüm, düştüm. Eline düştüm. Yaktım kendimi.
Baba, iyi misin?
Değilim. Bana bak. Bunların hepsi aramızda kalacak ha. Birazdan anan soracak çünkü. Sen iyisin. Ben iyiyim. Hiçbir derdimiz tasamız yok. Baba kız dertleştik, tamam mı?
Dedem bilmiyor mu?
Bilmiyor. Hallettim ben.
Nasıl yaptın?
Hallettim işte bir şekilde. Hadi yat. Yat uyu.
Ne oldu Sermet?
Yok bir şey gülüm. Yok bir şey baba kız dertleştik biraz. Sen keyfine bak hadi.